Merhaba. Bugün sizleri Minoru'nun merak ve macera dolu masal dünyasına davet ediyoruz. Minoru okuldan eve dönerken kapının önünde hafifçe parlayan gizemli bir kutu bulur. Bu kutudan çıkan oyun kartları, sevimli yaratıklar ve parlayan ışıklar sayesinde kendini büyülü ormanlar, karanlık gölge kartları ve macera dolu yolculuklar içinde bulur. Evet, yanında cesur bir de arkadaşı vardır. Adı Lumi'dir. Hazırsanız macera, merak ve büyülü masal dünyasına bugün yeniden başlayalım. Burası Her Gün Masal Hakan Çetinkaya kanalı. Hepiniz hoş geldiniz. Esas konu masalın sonunda. Masalı neden yazdığımız. Evet, hazırsanız masalımıza başlayalım. Minoru, Seçilmiş Çocuk. Minoru okuldan eve döndüğünde hava henüz kararmamıştı. Sokak lambaları sarı ışıkları yeni yeni yakıyordu. Şehrin üzerinde hafif bir sis vardı ama Minoru'nun aklında tek şey sis değildi. O gün öğretmenlerinden duyduğu cümleyi tekrar tekrar düşünüyordu. Bazen küçük bir merak büyük bir keşfin başlangıcıdır. Minoru meraklı bir çocuktu ama bu merak çoğu zaman ona küçük sorunlar çıkarırdı. Çünkü Minoru neden böyle oldu, neden bu böyle, neden bu böyle çalışıyor, buradan başka nereye gidilir diye sormadan durmaz, sürekli bir şeylerin peşinden koşardı. Abisi Haruto ise tam tersi, sessiz, düzenli ve kurallara bağlı bir çocuktu. Minoru eve geldiğinde koridordaki kutuyu ilk o fark etti. Kutuyu üzerinde, kutunun üzerinde hiçbir yazı yoktu. Ne bir isim ne bir adres. Sadece hafifçe parlıyordu. Sanki güneş ışığı içine çekmiş ve hala geri veremiyormuş gibi. "Anne, kapıya bir şey gelmiş," diye seslendi. Annesi mutfaktan çıktı. "Belki babam bir şey söylemiştir. Dokunma, sıra..." Cümlesi yarıda kaldı. Kutu hafifçe titredi, ikisi de dona kaldı. "Anne, bu normal değil. Kesinlikle değil." Kutu bir kez daha titredi. Bu sefer daha uzun, sanki içinden bir şey dışarı çıkmak istiyor gibiydi. Sonra ışık daha da parladı. Kutunun üzerindeki ince çizgiler görünür hale geldi. Bu çizgiler sanki bir haritanın kıvrımları gibi iç içe girmişti. Annesi derin bir nefes aldı.
Minoru, bu kutuyu açma. Baban gelene kadar lütfen bekleyelim. Ama Minoru'nun merakı çoktan ateş almıştı. Kutunun üzerindeki çizgiler ona tanıdık geliyordu. Bir şeyi hatırlatıyordu ama neyi? Tam o sırada abisi Haruto geldi. Ne oluyor burada? Bir kutu gelmiş, dedi Minoru. Parıl parıl parlıyor. Haruto kaşlarını çatıp kutuya baktı. Bu şey güvenli değil gibi duruyor. Tam konuşurken kutu bir kez daha titredi ve bu sefer ince bir tık sesi duyuldu. Sanki kutu kendi kendine açmaya karar vermişti. Üçü de geri çekildi. Kutu yavaşça açıldı. İçinden yalnızca bir kart çıktı. Sıradan bir oyun kartı gibi değildi. Üzerinde küçük bir yaratığın resmi vardı. Büyük gözlü, yuvarlak, şirin bir yaratık. Ama resmi asıl ilginç kılan şey kartın gerçekmiş gibi parlamasıydı. Sanki kart sadece resim göstermiyor, aynı zamanda nefes alıyormuş gibiydi. Minoru istemeden bir adım attı. Bu çok tanıdık geliyor bana. Haruto hemen durdurdu. Dokunma. Ama Minoru dokun dayanamayıp kartı eline aldı. Tam o anda evdeki tüm ışıklar bir anlığına söndü. O kadar kısa sürdü ki kimse ne olduğunu anlayamadı. Işıklar geri geldiğinde Minoru kartı elinde tutuyordu ve kart hafifçe ısınıyordu. Minoru, iyi misin? Diye panikle sordu annesi. Minoru şaşkınlıkla kartı inceliyordu. Kartın üzerinde küçük harflerle tek bir cümle yazıyordu. Seçildin. Haruto'nun sesi titredi. Ne demek oluyor bu? Ama Minoru kartın arkasında daha fazla yazı olduğunu fark etti. Arkayı çevirdi, yazı çok daha belirgindi. Denge bozuldu, yardım bekliyor, çağrı başladı. Tam o anda kart parlak bir ışık saçtı. Minoru istemsizce gözlerini kapattı. Haruto bağırdı, kartı bırak. Ama çok geçti. Kartın ışığı gittikçe güçlendi ve Minoru'nun etrafında döner gibi bir hal aldı. Bu sırada salondaki tüm eşyalar hafifçe titremeye başladı. Bardaklar zıplıyor, kitaplar raflarda sallanıyordu.
Minoru! Annesi ona doğru koştu ama tam uzanacağı sırada görünmez bir rüzgar dalgası onu geri itti. Minoru'nun etrafında dönen ışık bir çember oluşturdu ve sonra Minoru bir anda kartın içine çekildi. Haruto'nun bağırışı odada yankılandı. Minoru! Ama Minoru artık evde değildi. Gözlerini açtığında kendini tanımadığı bir ormanın ortasında buldu. Ağaçların yaprakları parlıyor, yerden hafif bir sis yükseliyordu. Havada garip bir enerji vardı. Sanki her şey canlıydı. Minoru derin bir nefes aldı. Burası neresi böyle? Bir ses duydu. İrkildi. Etrafına baktı. Ses bir ağacın gölgesinden geliyordu. Tam o yöne bakarken küçük, şirin yaratık yavaşça ortaya çıktı. Tıpkı karttaki resimde gördüğü yaratığın aynısıydı. Büyük gözleriyle Minoru'ya baktı. Geçit seni seçti. Denge bozuldu. Yardımına ihtiyacımız var. Büyük gözleriyle Minoru'ya baktı. Minoru geri adım attı. Sen gerçek misin? Yaratık hafifçe başını salladı. Benim adım Lumi. Bu dünya senin kartlarda gördüğün yaratıkların evi. Ama artık kartların içi bile güvenli değil. Minoru şaşkınlıkla nefes aldı. Ben sadece bir kart açtım. Buraya nasıl geldim? Lumi kocaman gözleriyle onu inceledi. Bu dünya ile senin dünyanın dengesi bozuldu. Bazı kartlar kayboldu. Bazı kartlardaki yaratıklar karanlığa geçti. O yüzden çağrı yapıldı. Minoru hala anlamıyordu. Peki ben neden ben seçildim? Lumi durdu. Onu baştan aşağı süzdü. Çünkü sen merak ediyorsun. Sen sadece bakmıyor, anlamaya çalışıyorsun. Bu dünyaya böyle biri gerekiyor. Minoru'nun kalbi hızla atıyordu. Bana ne yapmam gerektiğini söyle. Lumi derin bir nefes aldı. Kaybolan kartları bulmamız gerekiyor. Kartlar kaybolursa bu dünya çöker. Bu dünya çökerse sizin dünya da çöker. Minoru'nun içi ürperdi. Yani ilk dünyanın kaderi Ya da bu dünyanın kaderi. Hayır, iki dünyanın da kaderi. Evet, dedi Lumi ve yaklaştı. Ve ilk kart tehlikede. Çok yakınlarda. Minoru etrafına baktı. Ne kadar yakın? Lumi bir anda ürperdi. Çok yakın. Hatta şu an bize bakıyor. Arkadaki çalılıklardan derin bir hırıltı yükseldi. Minoru ve Lumi aynı anda döndüler. Gölgenin içinden karanlık bir yaratığın parlayan kırmızı gözleri göründü. Lumi fısıldadı. Hadi, ilk sınavın başladı. Minoru karanlık yaratığın gözlerine baktığında kalbi hızla çarpmaya başladı. O gözler insan gözü gibi değildi. Sanki içinde kırmızı bir kıvılcım yanıp sönüyordu. Çalılıklar hafifçe hışırdadı. Minoru istemsizce bir adım geri çekildi. Lumi alçak sesle konuştu. Bu yaratık kaybolan kartların karanlığa dönüşmüş hali. Onlara gölge kartları diyoruz. Minoru boğazını yutkundu. Bize saldıracak mı peki? Eğer çok yaklaşırsa evet, ama ondan kaçmanın bir yolu var. Minoru sesi titreyerek sordu. Peki nedir o yol? Onu takip etmek. Minoru şok oldu. Nasıl yani? Nasıl takip etmek mi? Ama o bizi yemek ister gibi bakıyor. Lumi hafifçe başını salladı. Bazı yaratıklar konuşamaz ama bizi doğru yere götürürler. Bu gölge kartı kayıp kartların izini taşıyor. Eğer onu kaybedersek ilk kartı bulamayız. Tam o anda yaratık ileri atıldı. Minoru çığlık atacak sandı ama yaratık saldırmadı. Onun yerine hızla arkasını dönüp koşmaya başladı. Ağaçların arkasından geçerken gövdesi karanlık bir iz bıraktı. Lumi ciddileşti. Şimdi hadi peşinden. Minoru derin bir nefes aldı ama koşmaya başladı. Buna inanamayacağım ama ya gerçekten ben onun peşinden gidiyorum. Lumi yanında hızla ilerledi. Bu dünyada mantık her zaman işe yaramaz Minoru. İçini dinle. İçindeki sesi dinle. Koşarken dallar yüzlerine çarpıyor, yerdeki yapraklar ayaklarının altında ışırdıyordu. Ormanın içi karanlıktı ama uzaklardan sarı bir ışık görünüyordu. Gölge yaratık o yöne doğru koşuyordu. Minoru nefes nefese kaldı.
Ama bu yaratık, bu yaratık neden bu kadar hızlı? Lumi nefes bile alamıyor gibiydi. Çünkü karanlık korkuyla beslenir. Biz korktukça güçlenir. Minoru hızını arttırmaya çalışırken ağaca ayağa takıldı ve yere kapaklandı. Ah Lumi, bekle. Bir anda durdu. İyi misin? Minoru canı acısa da toparlandı. İyiyim, devam etmeliyiz. Çok cesursun Minoru, bu iyi bir şey. Tekrar koşmaya başladılar. Bu sefer ormanın içi daha da karar, karışık bir hale geldi. Ağaçlar birbirine yaklaşmış, dallar tünel gibi bir koridor oluşturmuştu. Gölge yaratığın bıraktığı izler daha da belirginleşiyordu. Bir süre sonra orman bitti ve geniş bir çayırlık ortaya çıktı. Minoru gözlerine inanamadı. Çayırın ortasında dev bir taş kapı vardı. Bu kapı hiçbir yere bağlı değildi. Sadece tek başına ayakta duruyordu. Üzerinde semboller parlıyordu. Bazıları yıldız şeklindeydi, bazıları dalga gibi kıvrımlı. "Bu ne?" diye sordu Minoru nefes nefese. Lumi yanında durdu. Bu geçiş kapısı. Kaybolan kartların bazıları bu kapının arkasına saklandı. Ama kapıyı açmak için bir işaret lazım. Minoru şaşırdı. İşaret? Ne işareti? Tam o anda gölge kartı olan yaratık kapının önünde durdu. Işıklar kapının üzerinden hızlı hızlı yanıp sönmeye başladı. Yaratık sanki bir yükü taşır gibi gövdesini öne eğdi. Sonra boğuk bir ses çıkarttı. Minoru bu sesin acı dolu olduğunu hissetti. Lumi fısıldadı. Gördün mü? Yaratık kendisi kötü değil, sadece kaybolmuş. Karanlık onu böyle yapmış. Minoru'nun içi sızladı. Peki ona yardım edebilir miyiz Lumi? Evet, ama önce kapıyı açmalıyız. Kapı üzerindeki semboller döner gibi hafifçe hareket etmeye başladı. Bu sembol ise tamamen duruydu. Çünkü küçük bir parlayan yıldız. Lumi Minoru'ya baktı. İşaret bu. İlk kart yıldız sembollü bir kart. Yani kapı senden bir şey bekliyor. Minoru şaşkınlıkla kendini gösterdi. Benden mi? Minoru, evet. Sen seçildin. Kart seni buraya çağırdı. Bu kapı senin enerjinle açılacak.
Minoru tereddüt etti. Ben ne yapacağımı bilmiyorum ama. Sadece elini yıldız sembolüne koy Minoru. Kalbinle düşün. İçinle düşün. Başka bir şey yapmana gerek yok. Minoru yavaşça kapıya yaklaştı. Yıldız sembolünü hafifçe hareket etti. Minoru'nun eli yaklaştıkça sembol daha parlak olmaya başladı. Derin bir nefes aldı. Tamam, deneyeceğim. Elini sembole dokundurdu. Kapı anında ışığa boğuldu. Minoru korkudan geri çekildi ama Lumi onu tuttu. Korkma, bu iyi bir şey. Kapıdan yayılan ışık yavaşça şekil almaya başladı. Işık sanki bir yol çiziyordu. Minoru bu yolu kapının ardına doğru uzandığını görmüştü. Lumi heyecanla konuştu. Kapı açılıyor. Devam et Minoru. Sakın elini çekme. Tamam diye mırıldandı ve sembole dokunmaya devam etti. Işık büyüdü, büyüdü, kapı gürültüyle yerinden oynadı ve iki yana doğru açıldı. Açılan kapının ardında karanlık bir koridor vardı. Yalnız odasının, yalnız ortasında ince bir ışık yolu uzanıyordu. Gölge yaratık kapıyı geçmeden önce Minoru'ya baktı. Bu kez gözlerine saldırgan bir kırmızı değil, hafifçe titreyen bir mavi parladı. Lumi gülümsedi. İlk iyilik işledi. Gördün mü? Ne iyiliği, dedi Minoru. Onu takip ederek kaçmadın. Bu ona doğru yolu gösterdi. Şimdi ilk kart için içeri girmeliyiz. Minoru kapıya bakıp yutkundu. Bu karanlık biraz korkutucu. Lumi onun yanında durdu. Korkmak kötü bir şey değildir. Korkunun seni durdurmasına izin vermek çok kötüdür. Hazır mısın? Minoru bir süre sessiz kaldı. Ailesini düşündü, evini düşündü. Sonra Lumi'ye baktı. Hazırım. İkisi birlikte ışıklı yola adım attı. İçeri girdiklerinde kapı arkalarına kapanmadı. Bu Minoru'nun biraz daha rahatlamasını sağladı. Koridorun içinde hafif bir uğultu vardı. Sanki duvarların içinden bir şey konuşuyor gibiydi. Bir süre yürüdüler. Yolun ortasında büyük bir oda vardı. Odanın ortasında havada süzülen bir kart parlıyordu. Etrafında mavi ışık halkaları dönüyordu. Lumi heyecanlandı. Bu, işte bu, ilk kayıp kart.
Minoru gözlerini kısmaya çalıştı. Kartın üzerinde büyük bir yıldız işareti vardı. Kartın içindeki yaratık uyuyor gibiydi. Tam o anda yer sarsıldı. Minoru korkuyla Lumi'ye baktı. Neler oluyor? Bir şey, bir şey kartı koruyor. Gölgeler bir anda hareketlendi. Odanın köşesindeki karanlık kollar uzandı. Kartın etrafını sardı. Minoru geri çekildi. Lumi, ne yapacağız? Bu kartı karanlıktan kurtarmalıyız Minoru. Ona seslen. Kartlar içten gelen sesleri duyabilir sadece. Minoru nefesini tuttu. Karanlık ona doğru yaklaşıyordu. Kart ise ışığını kaybetmek üzereydi. Minoru bağırdı. Hey, dur! Duy beni. Seni aramaya geldim. Yalnız değilsin. Lütfen, lütfen. Lütfen uyan. Duy beni. O da bir anda durdu. Karanlık sanki donmuştu. Kartın içindeki ışık bir anlık parladı. Minoru devam etti. Evine dönmek istiyorsan gel, ben seni götüreceğim. Kart sanki Minoru'nun sözlerini dinlemiş gibi bir anda güçlü bir ışık saçtı. Karanlık kollar dağıldı, ışık tüm, tüm odayı doldurdu. Minoru gözlerini kapattı. Açtığında kart tam önünde duruyordu. Lumi fısıldadı. Evet, başardın. Ama Minoru nefes bile almadan yeni bir ses duydu. Bu sadece bir başlangıç Minoru. Daha toplamamız gereken çok kart var. Minoru ürperdi. Kim konuştu? Lumi endişeli görüyordu. Bu sesi tanıyorum. Ama, ama burada olmamalıydı. Siyah bir gölge duvarların içinden ayrılıp şekil almaya başladı. İlk kapı açıldı. Yolunuz uzun ama sizi durduracak çok şey var. Minoru'nun içi buz gibi oldu ve böylece maceranın ikinci adımı başlamıştı. Minoru karşısında, gölgenin karşısında bakarken nefesi kesilmiş, gölge tam olarak bir yaratık şekline sahip değildi bu arada. Bir insanı andırıyordu ama şekli sürekli dalgalanıyordu. Karanlık bir duman gibi kabarıp yeniden daralıyor, sanki bir anda yok olup tekrar ortaya çıkabileceğini hissettiriyordu. Lumi'nin sesi kısık ve titrek çıktı. Bu gölge ustası. Minoru'nun yutkunduğunu Lumi duymuştu. Bu isim hiç iyi bir şeye benzemiyor. Lumi başını eğdi. Çünkü iyi bir şey değil. Karanlığın düşen kartların başı. Kaybolan yaratıkların efendisi. Gölge ustasının sesi odayı doldurdu. Cesaretiniz etkileyici. Özellikle de sen çocuk.
Sana seçilmiş demişler ama seçilmiş olan herkes yolu tamamlayamaz. Bunu bil. Ve sen kartları niye çalıyorsun? Onlar eve dönmek istiyor, dedi Minoru. <laughs> Gölge ustası güldü. Eve dönmek mi? Onlar bu dünyanın gücünü taşıyor. Bu güç bana ait olacak. Denge bozulduysa ben kurarım. Minoru başını salladı. Hayır, sen sadece karanlığı yayıyorsun. Lumi bile söylüyor. Bu dünya böyle var olmuyor. Gölge ustası gövdesini hafifçe titretti. Sözleri hiç önemli değil. İlk kartı ele geçirmeye başardın küçük adam. Ama diğerlerini alamayacaksın. Şimdi elinizdekini bırakın. Minoru kartı göğsüne bastırdı. Asla. Bu kartın bana güvendiğini hissettim. Seni duymadı bile. Lumi, Minoru'nun yanına geldi. Ona karşı çıkamazsın Minoru. O çok güçlü. Ve sen küçük ışık. Sen bile bana engel olamazsın, dedi gölge ustası Lumi'ye. Bir anda yerdeki gölgeler kapandı ve gölgelerden ince, karanlık kollar çıktı. Minoru'nun ayak bileklerine doğru uzandılar. Lumi diye bağırdı Minoru. Lumi hızla zıplayıp Minoru'nun önüne geçti. Küçük bedeninden çıkan hafif bir ışık karanlık kollara çarptı ve kollar geri çekildi. Lumi'nin sesi titriyordu ama kararlıydı. Minoru, kartı kaldır. Kartın içindeki yıldız gücünü kullan. Bu kapı, bu oda hepsi kartın ışığıyla açıldı. Aynı ışık karanlığa karşı da durabilir. Minoru kartı elinde kaldırdı ama hiçbir şey bulamadı. Kart soluk bir ışık yayıyordu. Panikledi. Çalışmıyor. Ne yapacağım? Senin inanmana ihtiyacı var Minoru. Onun uyandığı gibi. Şimdi senin de uyanman gerek. Minoru derin bir nefes aldı, kartı göğsüne bastırdı. Lütfen bize yardım et. Buraya kadar geldik. Seni kurtarmak için. Bu dünyaya ışık lazım. Kart hafifçe titreşmeye başladı. Minoru'nun sesi kararlıydı. Ve ben pes etmiyorum. Kart bu sefer ona daha güçlü titredi. Minoru elini kaldırdı, kartı havaya doğru tuttu. Kartın içinden parlak beyaz bir ışık fışkırdı. O da bir anda gündüz gibi oldu. Gölge ustası çığlık attı. Hayır, hayır, bu kadar, bu kadar çabuk değil. Karanlık kollar ışığı engellemek için yukarı doğru uzandı. Ama karttan çıkan ışık onları bir anda yok etti. Gölgeler dağıldı. Lumi bağırdı. Devam et Minoru. Kart ışığı seni koruyor.
Gölge ustası titredi, sanki yok olmak üzereydi. Bir çocuk, bir kart bana karşı mı duracak? Minoru yüksek sesle cevap verdi. Burada ben yalnız değilim. Kartın ışığı daha da büyüdü. Işık gölge ustasının gövdesine çarptı. Gölge bir anda geri çekildi. Parçalanır gibi dağıldı. Son bir cümle fısıldadı. Bu bitmedi. Diğer kartlar, karanlık her zaman bir yol bulur. Ve gölgesi tamamen kayboldu. O da sessizleşti. Peki, hikaye burada bitmiş miydi? Evet, bugünün hikayesi Seçilmiş Çocuk Minoru. Minoru farklı bir kişilik gördüğünüz gibi. Biraz heyecanlı ama masalımız daha bitmedi. Devam masalı olarak tekrar yayınlayacağız ikinci bölümde. Bugün aslında bu masal bize geçmişten, yani bizim çocukluk yıllarımızdaki o zamanlardan kalma esinlenen bir masal. Evet, Minoru'nun bu ilk büyük macerası. Daha farklı maceraları da olacak. Evet, merakı ve cesareti gösterdi. Bugünün özelliği ise, evet, bugün Japonya'da çıkan sevimli yaratıklar, aynı ekranda gördüğünüz Lumi gibi. Belki görmüşsünüzdür, belki oyuncakları vardır. Pikachu, Bulbasaur, Squirtle, Charizard, evet, Pokemon. Pokemon bugünün konusu. Pokemon bu dünyaya bin dokuz yüz doksan yedi yılında hayatımıza girdi. Bu hayatta çok farklı küçük dostlarımız oldu bizim. Onlardan biriydi. Buradaki masalda sadece içerisine Minoru'yu hapsetti ama normalde Pokemon'lar kutunun içerisine, topunun içerisine girer, orada yaşarlar. Eğer isterlerse Pikachu gibi dışarıda da yaşayabilirler. Onların güvenli yeri orasıdır. Evet, bugün bütün dünyaya yayıldı. Pikachu ile başlayan, kediyle, miyavla başlayan Pokemon serüveni. Evet, doksan yedi yılında başladı. Küresel bir fenomen haline geldi bu çizgi dizi. Kart oyunları, televizyon dizisi, oyunlar çocuklar arasında büyük popülerlik kazanmıştı. Bu sektörü tamamen değiştirdi. Oyuncak sektörünü. Dünyanın birçok ülkesine hızlıca yayıldığı için küresel bir fenomen oldu. Bugün doksanlı yılların sonundaki medya ve oyuncak trendleri tamamen Pokemon'a göre değişmiş oldu. Evet, burada bugünün konusu buydu. doksan yedi yılında çıkan, hayatımıza renk katan, hayatımızı değiştiren Pokemon'ların, Pokemon'lardan esinlenerek yazıldı bu masal. Aslında bir gerçek. Biz bu gerçeği çocukluğumuzda her gün yaşadık. Şu an bunlara ulaşmak çok basit, çok çok kolay.
Gün içerisinde televizyonda biz beklerdik. Hadi çıksın, hadi çıksın, hadi çıksın. Hadi saat dört buçuk olsun, beş buçuk olsun, Pokemon başlasın. Pokemon'u izleyelim. Aynı şekilde hafta sonları Şirinlerden sonra saat yedi kırk beşte falan başlardı. Sabahın o saatinde uyanır, uyanır onu izlemeye çalışır. Yani şu an hayat daha kolay. Bir çizgi filme ulaşmak, bir çizgi diziye ulaşmak çok çok kolay. Bugünün konusu buydu. Bugün kolay ulaşmanın, zor kaybetmenin, kaybetmemenin hikayesi. Minoru çok inatçı bir çocuk. Gerçekten yapması gereken her şeyi yapmaya çalışıyor ve destekçisi de aynı Pikachu gibi. Limbo yardımcı oluyor. Kahramanımız Ash Ketchum'a benziyor. Pikachu da Limbo. Evet, bu masalın devamı gelecek. Muhtemelen devam iki olarak yapmış oluruz, part iki olarak. Bugünlük bu kadar. Yarın yeni bir masalda tekrar görüşmek üzere. Kanalı, e, videoyu beğenmediyseniz videoyu beğenebilir, kanala abone olabilirsiniz. Yayının, yayındaki bu masalın tam halini yorumlar bölümünde bulabilirsiniz. Bizim yaptığımız şeyi kısaca özetleyeyim. Biz her gün gerçekten bir hikayeden, bir şeyden, önemli olan, o günün önemli olan konusundan şeyler çıkartıp size yeni içerikler üretmeye çalışıyoruz. Bugün bu Pokemon'un doksan yedi yılında çıkıp tüm dünyaya yayılması, bir fenomen olması konusu üzerinden başladığımız, o tema üzerinden başladığımız konu bugün Minoru'ya, seçilmiş çocuğa geldi. Yarın çok daha farklı bir konuyla yine sizlerle olacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Biz bu masalları her gün yapıyoruz. Her gün çocuklarınıza dinletebilir, izletebilir. İsterseniz sizler de dinleyebilirsiniz. Eğer kendiniz okumak istiyorsanız sabitlenmiş yorumlarda masalın tam halini bulabilirsiniz. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.